Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Marvel Spider-Man'e kaldığımız yerden devam edeceğiz.
What you gonna do?
Şu anda televizyona bağladım da öyle oynuyorum. Öyle oynuyorum Marvel'ı.
Fine.
Bakalım bu sefer videonun kalitesi nasıl olacak?
Close.
En son attığım videoda da kalitesinin yüksek olmasını umuyordum ama yine 480p oldu.
Where's Dr.
Yani anlamıyorum cidden ya, gıcık olmaya başladım artık.
Miles?
Yani bilgisayarda açıyorum videoyu. Gayet kaliteli, gayet net. YouTube'a yüklüyorum. SD sürüm çözüm, SD sürüm işleniyor diyor ya. Onu görünce işte ekranım resmim geliyor. Neyse, oyunumuza dönelim.
Is that the Devil's Breath? It's called GR27.
Şöyle ne diyorlar bunlar şimdi?
Be careful. In the wrong hands.
Burada bir ilaç var. Oscorp yazıyor üstünde. Şöyle geçelim bu sahneyi. Evet. Neymiş abi bu? Bu çantada o anlaşılan. Aynen adamın eline şey yapmışlar. Oo, bayağı şey. Önemli demek ki bu. Ne oluyor abi? Belli ki onu çalmaya geliyorlar. Abi bu ne? Kol var nasıl titriyor? Al tamam. Kaçın abi siz? Oo, Martin'in adamları he. Şerefsiz Martin'in. Var ya, kamyon bana çarpıyor gibi resmen. Kol öyle titriyor. Of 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 of. Çok büyük çatışma dönüyor. Çok büyük çatışma dönüyor. Ey maşallah. O ilacı alacak, o şeyi alacaklar işte. Zehirli büyük ihtimalle. Adamın elinden de onu nasıl çıkaracaksın? Adamın koluyla birlikte almazsınız inşallah. Onu salın lan adamı. Aha. Olay yerine giriş yaptık.
Yeah, sure you do.
Simsiyah suitimizle. Of of of, zekaya bak be. Fışkırıyor ya. Koş abi. Ekrana da su gelmiş. Koş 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 koş. Woohoo! Atlayışı kes.
Yuri, I'm in pursuit of Martin Li.
İlk defa oynuyormuş gibi tepkiler.
He's got Dr. Michaels and the Devil's Breath.
Tabi televizyonda çok güzel gözüküyor. Bilgisayarda bu kadar çok güzel gözükmüyor.
Copy that. More units coming your way.
Dodge.
He took Michaels alive, so that's good.
Master. Ko zınk.
Probably so we can force him to make more devil's breath.
Gel abi sen, siz birbirinize bir yapışın diyeceğim ama yok, olmadı.
Whatever.
Siz şöyle çarpışın. Zınk. Dodge Master. Ananı satayım, kaybettik. Üçgen olmadı. Lan o atla atla. Dodge Master. Tekrar Dodge Master. Üçgen. Bir Spider Bro bro patlar bence. Spider Bro ne oldu? Az Spider Bro'nu kullandım ama ne oldu biliyor musunuz? Salak şeyde kaldı, uzakta kaldı.
Authorization for deadly force.
Yani hareket halindeyiz ya tabii, olmaması normal. Gel sana bir finisher çekeyim.
Weapon in there!
Ben hemen şöyle zınk zınk. Harika. Şu ağımızı alalım. Tık sen şuraya, tık sen şuraya. Sen de şuraya git.
Can we make this quick? I got a date with your boss.
Oo, oo, of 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 of. Sen şöyle yerdeyken sana bir ben döşeyim.
Abi bir can. Abi bir can. Abi bir can. 4 oldu. 3 ken bir daha geldik. Hacı bu nasıl bir saçmalık lan? Bak bak seni var ya, yemin ediyorum öldüreceğim seni ya. Defol git lan. Onun bunu evladı ya. Heh. Ne çabuk hallettik anasını. Bu kadar çabuk halledebiliyor muyduk? Allah'tan bir şey olmadı onunla. Eğil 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 eğil. Oy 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 oy. Sinematik bir görüntü daha. Martini yuvarlak. Vur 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 ibne, vur ibne. Oğlum seni var ya ciğerini sökeceğim ben şerefsiz seni. Aha yoksa o sahne mi? Hadi ip at bir de. Lan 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 lan. Heh, son anda. Attık ağımızı, süper ya. Abi bu sahne şeyde de vardı. Örümcek Adam filminde de vardı böyle bir sahne. Kum adamın hapishane aracının için kovaladık böyle şey kapağı tutunup da kapının şeyine. Aynen. Martin'in ibnesi gel bakayım buraya. Derken o siktir ne yapıyor? Ne yapıyorsun lan? Of. Kol bildiğin var ya, vibratör. Tövbe estağfurullah ya. Lan nereye geldik?
I must be honest. I was hoping to bring you here. My abilities lend me a certain persuasive.
Maha Martin'in ibnesi. Sonra şöyle bir tane patlatacağım girip hadi bırak sal beni. Az siktir gitti.
I've been watching you. I was waiting for you at City Hall. You never came. Where were you?
Şimdi vereyim. Bunlardan aa gitti amına kodum. Bak yine hevesim var ya içimde hevesimi kursağıma bıraktı ya. Ya bu ne acı. Onu bana attıklarını ben onu geri iade ediyorum. Geldik evde yoktunuz diyerek. Al şunu da içine. Şu ibneler buna yine saldırıyor. Zınk. Aa patlatıyoruz he. Şimdi de fırlatsam olur mu? Havadan tuttum şunu yine. Zınk. Aha çözüldü. Adı yani. Ne olacak şimdi? Bembeyaz oldu ekran. E abi. Aha uyandık. Aynı anda süper. Öyle bir zamanda bastım ki yeşil bile yapmadı. Lan kafam kafam. Kafamı vurma bir yere.
Ne yapıyoruz abi şu an? Oo, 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 oo. Suratımız gidecek, suratımız gidecek. Ananı avradını, çok kötü döndük. Var ya, tost olmamız lazım şu anda. Tabii ki örümcek adam olduğumuz için olmayacağız tabii ki tost. Aha. Ya bu kostüm bayağı harika ya. İyi ki geldim oyuna. Aldılar mı? Tüh. Almışlar ya. Kolunda değil.
Did they take it? Yes. How worried should I be? Very.
Aldılar yani, öyle mi zehri? Bu ne?
You're a popular guy.
Meşhur çocuklar geldi diye.
Where is the serum?
Ya oğlum bak sen haddini aşıyorsun ha.
I'm gone.
Discoya.
Abi çok iyiseniz korusaydınız adamı. Kaptırmasaydık şeyi yani, değil mi? Çok iyiyseniz korusaydınız. Bu kostüme çok taş gibi bakıyoruz he. Çok sinirli bakıyoruz.
Finish.
Tamam, ben şu 2100 metreye yine birazcık yaklaşıp kaydı öyle başlatayım.
One of my patrol guys just found it matching. Mary Jane Watson, please leave a detailed message and I'll get back to you as soon as I can.
What are you up to now, MJ?
Ne oluyor abi burada şu an? Gözlüğe baksanıza nasıl gözüküyor. Oo, bura nere abi? Yine Mary Jane Watson mı olduk? Abi yeter artık Mary Jane, senden bıktım ya.
For something at GCT. But what could they possibly need here?
Oscorp'un içinde araştıracağız yani, öyle mi?
Probably call Peter and let him know what I'm doing.
Fotoğraflar bilmem neler çekeceğiz.
Actually, scratch that. He'll probably just tell me to go home and chain myself to my bed.
Evet. Devam ediyoruz. Ben şöyle birazcık bir sağa sola kurcaladım. Sonra buraya gelince oyun bir şey oldu. O kim? Martin Lee mi lan o? Evet. Geldi İbne. Baba surata baksanıza abi. Gudubet suratı ya. Var ya, bunun ağzını bunu pataklamak istiyorum bir bölüm ya. Hadi gelersin artık bunun dördüncü bölümü. Bak Mary Jane'in zarar verirsen seni yemin ediyorum yaşatmam ya. Of. Of. Abi gitti. As. Ne yapıyorsunuz lan? İbniler bütün insanları burada rehin alacak. Ya sizin ben kalıbınızı nasıl üfleyeyim ya. Rehiniz yani şu an. Şöyle gidiyoruz. Üçgen. Alın alın ses ol. Lan ne yapıyorsun salak? Ya geri zekalısın. Sen niye öyle bir şey yaptın ya?
Wait! Let's all just relax.
Ya kızı tehlikeye atıyorsun. Sikeceğim belasını. Neyin kahramanlığı bu amına? Al işte bizi ayrı yere mi götürüyorlar şimdi?
Kıvıra kıvıra gidiyoruz ama sanki çok mutlu, rahatız gibi. Aha. Üf. İşte bu ya Spider. Nerede lan örümcek adam? 60 onu oradan gitmiş. Drone var. Şöyle şurası. Atla. Vay be, Mary Jane'e bakın ya. O sırada bu kekoyu alabilecek miyiz? Sen böyle gel o zaman. Al. Harika. Şuraya bak. Al şunu da. Süper geldik. Aha. Martin Lee ignisi giriş yaptı. Martin Lee online.
Gotta get past him.
Bakalım. Aha. Şunu ne yap? Onu çek. Süper.
Start the timer.
Aha. Anladı bizim burada olduğumuzu. Eyvah, başlattılar. 2 dakikası var. Şunu aldırsan, alsana şunu. Baba şunu alsana ya. Neyse alamıyor. Şöyle geldik. Aynen.
Keep him busy.
Bunu çözelim şimdi.
Take care of the devil's Okay.
Heh, az siktir. Kırmızıyı en son mu çekeceğiz? Önce maviler o zaman.
Connect.
Maviler şöyle geliyor. Abi göremiyorum ki. Böyle gidiyor. Şu. Şöyle döndür. He tamam anladım. Çözdüm. Şöyle yukarı. Bir daha yukarı. Şu. Şimdi sarıya çekeceğiz. Fanını söndüreceğiz. Sarı kablo şöyle geliyor. Şöyle geliyor. Şu.
Now the red one.
Sonra bu. İşte bu. İmha ettik bunu. Tamam, şimdi örümcek adam olalım. Şunların anasını avradını elden geçirelim.
Now let's get these people out of here. I could use a little Spidey help.
Hadi abi.
You ready?
You ready? Hazırım bebeğim. Tamam. Sikiş başlasın.
Try to do it quietly.
Neredesiniz şimdi? Aslan parçaları. Uydunuz mu? Gelin buraya. Zınk. Tamam, kafasına vurmasını bekledim. Vurmadı. Onun için zınk yapmıştım. Eyvah eyvah eyvah. Ya oğlum. Fight var, fight. Fight yok. Ucuz yırttık. Ben beni gördüler zannettim. Onun için fight var dedim. Ama fight'a gerek yok. Uç uç uç. Ananı avradını sikeyim. Göründük. Ananızı elden geçirme vakti o zaman. Zınk. Oha, herkes haberdar oldu şu an. Herkes. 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 Ya elektriğe de bir şey yapabiliyor musun peki? Madem yapamıyorsun, şov yapma. Şöyle kapının önüne zınk. Harika. Sen de şöyle gel. Sen de şöyle yapış. Ha, çok güzel.
Bunu al ağzına, harika. Şöyle her yere Spider-Man gel kanka. Sen de şöyle düş. Çok güzel. Sana böyle finisher. Boom. Çok iyi. Böyle. Sen de gel şöyle. Uç şöyle ileri doğru.
Okay, MJ, time to go.
Çok iyi. Aynen. Kaçın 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 kaçın. Koş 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 koş. Heh, ibneler şimdi yanıma gelin bakayım size bir toplu tecavüz.
MJ, did you make it out?
Zınk. Şöyle harika.
Job.
Şuraya bir bundan çok iyi.
Yeah? Yeah.
Şunu tut hemen. Bak dodge farkında mısınız? 41 combo yaptık. Daha da artacak bu.
Feel bad for you on the wrong side of MJ.
Hiç hasar almadık ya.
You know what side I'm on right now.
Süperiz. Şöyle. Orada hasar aldık, anasını avradını var ya. Almayacaktık da hasar almadık dediğim için hasar almaya başladık. Sen şöyle bir aha dodge'ladı ha. Öyle mi? Bunu dodge'layabilecek misin? Dodge'layamazsın tabii ki. Al şundan. Sen de şundan tut. Gel buraya. Dön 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 dön. Zınk. Yapışın sen de oraya. Gel gel gel, sen de gel. Zınk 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 zınk. Şöyle sallan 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 sallan. Fırla. Yapış yere yapış yere yapış. Ya bak yukarıdan ateş ediyorsun. Kalbimi kırıyorsun ha. Sana finisher patlatacağım.
Okay, guys, trivia time.
Füzeli ibni.
Did you know Grand Central has the largest basement in New York City?
Kırdık bu oyunu. Çok güzel. Yapış oraya.
Crazy, right?
Dodge.
You could fit half the Brooklyn Bridge down there.
Zınk. Uzaktan geldik. Mükemmel vurduk. Zınk yere yapış. Harika.
They sure don't make them like they used to. That's old school New York gumption for you.
Orada mısınız? Tamam. Ağzına var ya böyle patlatırım seni abi. Bir anda gelirim ha üstüne doğru.
I gotta stop your destroying the city.
Haberin olmaz bu nereden geldi diye.
Time to wrap.
Siktir git böyle yapış duvara. Of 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 of, çok kötü vurdun, çok kötü vurdun. Şunu al ağzına şöyle sen. İkiniz de yapışın yere, harika.
Li's escape plan is to use the train.
Neredesin?
Can't let him get away. The train platform is open. That must be getting away.
Ananı. Üçgen. Aha tren. Lan oğlum. Üf girdik. Aha Martinli. Boss fight. Senin ben şimdi var ya gelmişini geçmişini dümdüz etmez miyim? Ederim. Finally. Heh.
Sorry I'm late.
Tamam. Şimdi kaçışın yok. Tecavüz başlasın. Gel buraya. Gel babam buraya. Al ağzına şunu. Vur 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 vur. Acıma yok. Acıma yok. Ağları da kullan.
Şöyle zınk. Şöyle zınk. Şöyle zınk. Şöyle zınk. Şöyle bir daha sağlam. Şöyle uzaktan gel vur. Vur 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 vur. Acıma acıma. İbni acıma. Şöyle ağlıyoruz ağlıyoruz ağlıyoruz. Zınk. Zınk zınk. Zınk zınk zınk. Dodge. Ama yemedi. Dodge çok sağlam vurdu lan. Ağla ağla ağla. Üçgen zınk. Aha. Patlattık bir tane daha, öbür vagona geçtik. Siz bir siktirin gidin şimdi. Siz bir ayak bağı olmayın.
Why are you doing this?
Gerçi bu onları kullanmayacak. Yanlarına alacak değil mi? İki elini tutacak böyle bir anda. Aynen. İbni'yi tanıdım abi. Adamlarını bile hiçe saydı. Kendine güç depoluyor. Piç kurusu. Gel gel öyle alev malev fışkırtma. Aklını alacağım seni şimdi şu an. Üçgen. Zınk. Harika. Vur vur vur. Aha. Of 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 of. Suratını hokladı. Hayırdır lan sen diyoruz. Öteki trene. Ama burada insan var. Buradan çık çık abi çık. Kaçın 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 kaçın. Harika. Patlat bir tane. Of çok iyi. Neyse insanlar kaçtı buradan. Sol. Çok erken yattık yine. Ulan ben gerizekalı mıyım? Yukarı. Ya yukarı yapacaktım ya. Yukarı. Sol. Sağ. Üçgen. Zınk. Dodge. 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 Ananı satayım. Yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Son anda dodge'ladım. Son anda dodge'ladım. Evet yine son anda. Yukarı. Bu sefer dodge'layamadım. Bir daha dodge'layamadım. Ama gel. Gel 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 gel. Şöyle ileri doğru. Aha. Vuruyor vuruyor. Hayır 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 hayır. İbni yumruk atıyor da. Seni bitireceğiz. Kare geliyor. Kare. Süper. Bir daha kare. Çok güzel ayarladım. Aha. Çarpılıyor İbni. Çarpılıyor. Gitti mi lan Martini şimdi? Aha işi bitti. Aha Martini bitti de bu treni nasıl tutacağız hacı? Az siktir. Örümcek Adam 2'deki sahne mi? Örümcek Adam 2'deki sahne mi? A atıyoruz. L2. A, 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 A. Üf. Yemedi, yemedi, bu yemedi. Bu yemedi. Ne yapacaksın? Daha akıllıca bir plan lazım sana şu an.
Streets closed for another month. Why?
Çık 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 çık. Aha, rayı kaldırdı. Tavanı mı çarptıracağız?
Oha! İnanılmaz. İnanılmaz. Çok güzeldi lan. Bu Martin'in işi bitti ya. Baksana nefes alamıyor piç.
Next up, prison.
Hapishanede görüşürüz diyor. Ha pardon, bir sonraki durak hapishane diyor. Güzel. Martini'yi de hallettik öyle mi? Güzel güzel. Bak bak şu sıfata bakın Allah aşkına. Gerizekalı kaç bölümde bize uğraştırıyorsun. Hain piç ya. Hainliğin sonu budur. Sizin de sıranız gelecekti. Siz de bir bekleyin 2 dakika, tamam mı? Siz de şu anda paralı köpeksiniz ama sizin de sıranız gelecek, merak etmeyin.
This is Mary Jane Watson.
Tamam.
Please leave a detailed message and I'll get back to you as soon as I can.
Bizim işimiz bitti o zaman. Mary Jane ne yapıyor?
Hey, it's me. Let me know when you want to talk.
Mary Jane'e telefonla konuşuruz şu an. Tamam, işimiz bitti şu anlık. Aynen. Görevi burada bitirdik. 3500 XP'yi de aldık.
Devil's Breath is safe with Sable.
Bosslardan bir tanesini indirdik. Aynen.
How do I feel?
Çok güzel. Wilson Fisk'i halletmiştik zaten.
Much time
Not much. Heroics for you means paperwork.
Kimdi? Martini'yi de hallettik. Şöyle bir sonraki bölümde şu kostümü giyeriz. Bakayım hangisiydi? Bu değil. He, şunu giyeriz bir sonraki bölümde de. Aynı buradan devam ederiz.
Good job.
Kostüm açılırsa değiştiririz tabi de.
I kind of needed that.
Aynı buradan devam ederiz. Videoyu like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. İçerik fikirlerini yorumlarda belirtebilirsiniz.
Time with me exploring the city.
Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Get back to being friendly neighborhood spider.
Bay bay.